Oğlum karateciydi. Türkiye ikincisi olmuştu. Yani sevilen, parmakla gösterilen bir çocuk.
Oh.
Hedefi LGS'de yaşasaydı eğer 500 tam puan almaktı. Ve avukat olmayı çok istiyordu. Rabbim nasip etmedi. Ya 5-6 ay kadar bir süre. Onlar işte onlara uyku arkadaşı olsun. Çizgi filmlerin çoğunu aslında sonradan öğrendim. Çünkü o ilk zamanlar ben çizgi film izlemezdim. Hep oğlum izlerdi. İsimlerini fazla bilmezdim. Yavaş yavaş tabii ki de depremden sonra onların isimlerini de öğrenmeye gayret ediyorum artık. Oğlumun sevdiği çizgi film karakterlerini oyuncak yaparak başka çocukların da mutlu olmasına vesile olmayı istiyorum. Keşke de bilseydim de ona da yapsaydım.